Yeniden merhaba, videoya hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyordum. Kamera kalitesi düşük çünkü bilgisayardan çekiyorum. Bunun en azından hafızası yetiyor. Neyse, şimdi ne yapıyorum onu anlatayım. Biliyorsunuz artık her yerde 20 gün, 10 gün, 15 gün motivasyon videoları geziyor. Ben o videoları izlemiyorum genelde. Neden? Çünkü şöyle bir kafa var bende. Çok saçma. Bunu YKS döneminde yapıyordum. O yüzden işte bugünü kurtardım, yarın ne yapacağım? Ya sen bir bugünü bir kurtar. Ben şöyle düşünüyordum mesela, işte motivasyon videosunu izleyeceğim, tamam ve ondan sonra ben de şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki bir şeyin nasıl olduğunu fark ediyorsun, tamam mı? Onu öğreniyorsun. Sonra o olay olmaya başladığında az çok, yani insan ilişkileri değilse nasıl gidebileceğini tahmin ediyorsun. Ve o bir tekerrüre giriyor artık. Seni sıkmaya başlıyor. Ondan haz almıyorsun. Seni motive etmiyor falan. Motivasyon videoları da bana öyle geliyor. Neyse. Ben ne yaptığımı anlatayım. Yani ortalama 7,5-8 saat çalışıyorum. Bugün aslında fen tekrarı yapıp yatacaktım da video çekeceğim dedim. Az önce 12 dakikalık video çektim. Bilgisayarın hafızası da kaldırmadı. O yüzden onu da silmek zorunda kaldım. Öyle işte. Yani sene başından beri çalışıyorum mesela. İlk dönemlerdeki hevesimi hatırlıyorum. Osmaniye'de 52 derece sıcakta bile çalıştığımı hatırlıyorum ben. Yani bende de kendim bu yönümü seviyorum mesela. Buraya ilk geldiğimde annem memleketten kömbe getirdi. Sabah o kömbeyi yiyordum. Cevizliydi bir de, var ya, of ne lezzetliydi ya. Bir de acı kahve yapıyordum uyandırsın diye. Onu içiyordum. Ondan sonra kömbeyi de yiyordum, oturuyordum, ders çalışıyordum. Çalıştığımda ne? TYT fen. Şimdi buradan 11'lere seslenmek istiyorum. Ben 11 olsaydım ne yapardım diye düşünüyorum. Bir kere tamam, AYT matematik kampı yapardım. Çünkü gerekli. Eyüp Hoca'nın matematik kitabını alırdım. Alırdım. Deftere yazmak gibi bir hataya düşmeyin. İmkanınız varsa alın. Yoksa zaten bence bir şekilde halledersiniz. Fotokopi falan bilmiyorum artık ne yol varsa.
Ve giderdim AYT çalışırdım. TYT Fen'i de ne yapardım? Öyle arada çalışırdım yani. Mesela dinlenme olarak çalışırdım. Çünkü TYT Fen çok kafanızı yormanız gereken bir şey değil. Dinlenme dersi gibi düşünürdüm onu. Günde 2 saat. Çünkü şu an 11'siniz yani. Öyle çok AYT'ye günde 6 saat, TYT'ye totalde 4 saat vermenize gerek yok. Çalışma saatlerinize bağlı olarak. Ve kesinlikle demeyeyim de yani büyük ihtimal dershaneye gitmezdim. Neden? Çünkü yani dershaneye göre değişir. Kaliteli bir dershane ise bilemem ama ben sınıf ortamı sevmiyorum mesela, dayanamıyorum. Okula şu sıralar gitmeyi çok seviyorum. Neden? Devamsızlık 10 gün hakkım kaldı. Onun dışında bir de ben kimse olmayınca rahat ediyorum okulda. O yüzden mesela. Yani öyle işte. Videoyu iki part şeklinde yapmayı düşünüyorum. O yüzden burayı keseyim şimdi. İkincisini atarım birazdan inşallah.